Baba olmak da, çocuk olmak da, insan olmak da çok zor o topraklarda. Ancak en zoru da kadın olmak, anne olmak savaşın ortasında. Bir, üç ya da beş, kaç evlat varsa siper olmak üzerine. Hepsini kaybetsen hangisine yanacağını şaşırmak Gazze'de anne olmak. Gazze'de anneler şehadet şerbetini içen yavrularının aç ölmesine feryat eder. Karınları tok olsa belki canları daha az acırdı diye düşünüp acıyla haykırır onlar. O cehennemde yaşamak da zor bir anne için ölmekti. Yaşarken evlatlarını kaybetmenin acısı, öldüğünde başında bekleyen yavrularının yalnız ne yapacağı korkusu. Peki hangisi kurtuluş bir anne için? Ölmek mi, kalmak mı? Evi yıkıldı diye masumca ağlayan evladını daha güzelini yaparız diye teselli edip Allah'a yakarmak demek.
خلاص يما خلاص نبني أحسن منها وعلى عينيهم لنسكنها خلاص.
O topraklarda anne olmak, ölmek üzere olan evladına son kez kelime-i şehadet getirip huzurla şehit olması için çabalamaktır. Yaşı kaç olursa olsun, ellerini tutup bir an olsun bırakmamaktır Gazze'de anne olmak. Filistin'de anne olmak, cesur olmak demek. Savaşacak evladına cesaret vermek, şehadete yürüyen evlatlarına örnek olmak demektir.